Az daha gel abi, az daha gel.
Evet Halit Başkanım.
Başkanım, yemeğimizi yedik. Domates, peynir, karpuzumuzu yedik. Şimdi çadırlarımızı kuruyoruz. Bu gece buradayız. Burada konaklanacağız. Çadırda kalacağız. Yarın sabah saat dokuzda Ankara kapısında basında bekleyeceğiz. Orada basın geldikten sonra oradan Ankara'ya yürüyeceğiz. Biz e, bir kuralım, kaldıralım çadırlarımızı.
Halit Başkanım, bugün niçin çadırları kuruyoruz? Niçin Ankara'ya geldik?
Niçin Ankara'ya geldik? Evet, en güzel soru. Bugün otuz iki bin Milli Eğitim çalışanı on beş Haziran itibariyle işsiz kaldı. Onun için Ankara'ya geldik. Ankara'ya yürüyoruz. Bu otuz iki bin kişinin kadrolu ve güvencesi çalışması gerekiyor. Güvenceli çalışması gerekiyor. on iki ay evine ekmek götürmesi gerekiyor. iki ay boyunca otuz iki bin kişi evine ekmek götüremeyecek. Mağdur bu insanlar, faturasını ödeyemeyecek. Bu insanların elektrik faturasını, su faturasını, doğalgaz faturasını kim ödeyecek? İki ay çalışmıyorsa, maaş verilmiyorsa o zaman devletimizden ricamız faturaları da almasınlar. Elektrik faturasını, su faturasını, doğalgaz faturasını devletimiz karşılasın iki ay. Yine kirası olanların kirasını versin devletimiz. Biz beş milyon Suriyelilere bakıyoruz diye övünüyoruz ama iki ay otuz iki bin kendi vatandaşımıza bakmayacak mıyız? Onun için yürüyoruz, onun için Ankara'ya gidiyoruz. sekiz yüz bin taşeron işçisi için Ankara'ya yürüyoruz. sekiz yüz bin taşeron işçisinin kadrosu verilmesi için Ankara'ya gidiyoruz. Çadırımızı kuralım. Yarın basın açıklamasında bunların hepsini söyleyeceğiz. Yarın saat dokuzda Ankara kapısında basın açıklamasını yaptıktan sonra yürüyeceğiz, meclise gideceğiz. Mecliste grup toplantılarına katılacağız ve orada da hem taşeron işçilerin sesini hem de Milli Eğitim otuz iki bin kişi, Milli Eğitim geçici işçilerin sorunlarını orada dile getireceğiz ve orada dinlendirmeye çalışacağız. Biz çadırımızı bir kurmaya çalışalım.
Öyle öyle olmaz ki abi. Öyle değil abi.
Öyle değil mi? Nasıl?
Başka türlü oluyor.
Oraya tak.